Evet sayın seyirciler, Hasan Tekel'in, Hasan amcamın hayvanlarının sarıldığı yeri yerinde incelemek için Erkan Bey şöyle az gelirseniz. Hayvan muhtemelen 100 metre ileride yol bağlanıyor ana yola. Hayvanı yukarıda vurmuşlar, buradan sürüyerek şu şekilde göründüğü gibi buradan aşağı indirmişler. Yerlerde görüldüğü üzere hala kanları mevcut. İşkembeyi de zannedersem buradan aşağı yuvarlamışlar. İşkembe aşağıda, oraya inmek biraz sıkıntılı, gösteremiyoruz ama görüldüğü gibi kanlar burada hala mevcut. Evet, arabanın şimdi sarıldığı yer burası. Burada iyi kötü bir teker izi var. Zannedersem hayvanı buraya sürüldükten sonra ilk işlemi burada yapmışlar. Öbür hayvanlar nerede kesildi onun hakkında herhangi bir bilgimiz yok. Fakat buradan indiği açık ve net görülebiliyor. İnşallah zanların en yakın zamanda bu faili meçhul hayvan kesimine son verilmesi ve bulunması en büyük temennimiz tabii ki. Bugün bize, yarın bir başkasına. İnşallah bu bulunur yani. Teşekkürler.